Dur dur sakinleşiyor. Dur.
Akıllı gofretim ya.
Güzel kızım.
Gofret.
Güzel kızım. Güzel kızım.
Baba sen oradan çık çık.
Ama kapının oradan çıkmayacak.
Güzel kızım.
Şerefsiz mi?
Baba videoyu yükleriz tamam.
Tamam abla çeksin.
Ya ben çekiyor mu?
Kameraman Buse.
Birazdan firar etmezsin.
Arkadaşlar kediyi şu an alıştırıyoruz. Tabii kedi geldi ama gofrete alışması lazım evde durması için.
Gel.
Kabını falan da aldık arkadaşlar. Şimdi yani kabını derken.
Bak burada oyuncağım var.
Taşıma kabını.
Hı hı.
Gofret şimdi. <laughs> Evet.
Bazen diyorum bu atılma gerek var.
Gofret şu an çok olgun bir çocuk gibi.
Şu an oyun oynuyor aslında.
Evet oyuncağıyla oynuyor. Aa bak böyle yumuşatırız ortada.
Arkadaşlar çok
Şuradan çeksene Buse. Kediyi çek. Bak şimdi.
eğil de öyle çok bence. Gofret korktu lan. Gofret o kadar da değil.
Dur dur iyi gidiyoruz.
İkisi de birbirinden korkuyor.
İyi gidiyoruz. İyi oldu bu taktik.
Gofret niye korkuyorsun?
Gofret'i izlemiyor bak.
Gofret sadece izliyor, Ali Rıza Bey gibi kaldı.
Çok komik ya. Arkadaşlar alışmaya çalışıyor şu an ya.
Stresi azaldı kızım.
İyi oldu iyi.
Dün de alıştırma yapmıştık.
Yavaş yavaş.
Ondan önceki gün de yaptık.
Cesaret edemiyor.
Olacak olacak. Çözeceğiz bu işi.
Birazdan da kafesten mi çıkar?
Ben yavaş yavaş yapıyorum ki.
Aynen yavaş yavaş olsun.
Al kızım.
Gofret kıskanç bir köpek olmasaydı mamayla şey yapardı.
Gofret sadece izliyor, her an uyuyabilir gibi duruyor.
Mama ya. Rüzgar. Çık hadi kedicik.
Gözü gofrette.
Baba gofret şey yapacak gibi duruyor.
Yok yok zaten böyle.
Yok ben gofret tutarım gofret.
Yemek istiyor lan. Dili sulandı.
Oğlum her şeyde öyle.
Ağzı kapalı izliyor kaç saat.
Yani ben de bak böyle yapıyorum. Çünkü susuyor.
Yan tarafa doğru çıkardı. Gofrete değildi.
Gofret çıkmıyor zaten. Ay gofret diyorum.
Paticik çıkmıyor. Arkadaşlar bu arada ismini Paticik koyduk.
Kendi çıkacak.
Gofrete dikkat. Baba sıkma da gofrete.
Yok yok. Cici.
İşte gidiyoruz. <laughs> Bu da geliyor. Sinirlendi mi?
Cici kızım. Yok sinirlenmedi de o tepki verir diye dur.
Gofret.
Evet, ringe çıkıyor.
Dur dur. Tamam tamam o çıktı ya. Gerisi çözülür şimdi. Kızım. Kızım.
Kaçacak o arkaya, yatağa gidiyor.
Gel.
Bırak baba.
Pis pisi gel.
Geliyor geliyor. Susun da gelsin.
Kızım. Hop.
Giriyor, girme.
Ya dur. Sen ne yapacaksın? Gofret. Kim o kızım? Hı?
Girdi ya, girmedi.
Aşkım işte çıktı kendi kendine çıktı daha ne olsun?
Yasaklı kelimeyi kullanma.
Ha?
Ne bekliyorsun?
Yasaklı kelimeyi kullanma.
Sarılsınlar mı Sinan Çetin programı gibi?
Vallahi ya.
Abla reklam yapma.
<laughs> Sinan Çetin programı yok artık, reklama girmiyor.
Bir.
Olsun, yine de bazı reklamlar da yaptım videonun içinde. Duydum. Gofret sen niye böyle tepkiler? Lan yiyecek mi Gofret?
Ama Gofret de ister istemez bir koklamak, bir tanımak istiyordur yani.
Aynen öyle.
İçeri girecek. <laughs> İçeri girecek.
Evet. Yapabilirsiniz. Korkuyor.
Gel. Gel kızım. Gel. Gel. Hayır, hayır, hayır. Hayır.
İşte belli olmaz onu var ya.
İşte kızım o için tutuyoruz ya.
Tutmak lazım.
Tamam.
O yüzden tutuyorum ya. Tamam kızım.
Of. Alışmıyor.
Oğlum bir günde olacak bir şey
Tuncay bir günde olacak
Bir
değil.
bir şey değil.
gün değil, üç gün oldu.
Ama biz daha bu ikinci deneyim.
Açmadık ki hiç. Bence çok büyük bir şey Gofret için.
Yani. Gofretciğim.
O kedi saldırınca bu tepki veriyor. Yoksa yapmaz mı?
Evet evet, çok akıllı bir kız.
Kediyi alıştırdık mı tamam. Yeter mi bugünlük?
Aa.
Gofret duygularını alalım.
Bu çok vahşi bir kedi.
Ay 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 ay.
Nereden buldunuz bunu? İstemiyorum ben bunu evde. Çabuk götürün. Olmaz. Hem de pis kokuyor.
Oy benim kuşum.
Alışık olmadığım bir koku kokuyor.
Tabii ki çok sevdim.
Ama ona aldığınız mamalar benimkinden daha güzel, çok lezzetli. Şu an kokusunu alabiliyorum. Bana bir tane oyuncak almadınız, buna beş tane oyuncak almışsınız.
İşte geliyor.
İşte geliyor. E şarkı söylemeyeyim.
Evet arkadaşlar, bugünkü maceramız buraya kadardı.
İşte geliyor. Hayır, devam ediyoruz tabii ki.
Tuncay aksiyon arıyor.
Ya baba dene.
Tuncay'ın canı sıkılıyor.
Tamam, videoyu şimdi don kapat. Sonra devam ederiz.
Evet, gofret vedalasın. Arkadaşlar kanalımıza...
Vedalaş gofret. Gofretin tadı yok şu an.
Oraya kilitlendi. Şuraya kilitlendi falan.
Abone olmayı unutmayın işte. Hadi bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like.
Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Biz geliyoruz.